Ekranlara taşıdı. Şimdi haber muhabiri Damla Karasu'nun haberini Özkan Şafak ve Ertan Tuna'nın görüntüleriyle izleyeceğiz.
Normalde patenle gezen birini görünce şaşırmayız. Ancak Alper Gürsoy'u görenler biraz şaşırabilir. Çünkü o işini aşkla yapan bir belediye çalışanı.
Alper Gürsoy ben. Yaş 27. 3 yıldır Zeytinburnu Belediyesi'nde temizlik görevlisi olarak çalışıyorum. Paten fikri elime bir yerden bir kaykay geçti. Öğrenmek istedim. Zaten çocukluğumdan beri hep bu tür şeyleri seviyorum. Ekstrem sporlara dair bir merakım vardı. Öğrendim ama bana bir tık yavaş geldi. Çünkü ben gezmeyi sevdiğim için kaykayla gezmesi çok güç az yol demek. Ama paten öyle değil. Patenle çok daha uzun yollar kat edebiliyorsunuz ve az yoruluyorsunuz. O yüzden bana daha uygun geldi paten sürmeyi. Yani bu şekilde başladım paten sürmeye. Bir yıldır aktif olarak paten kullanıyordum. Ama pandemi dolayısıyla da işte toplu taşımaları kullanmak istemediğim için çalıştığım bölgeye patenle gelmeye karar verdim. Sonra fark ettim ki benim çalıştığım bölge paten kullanım için uygun bir bölge. Yani zemin düz, çok fazla engel yok yollarda. Bunu çalıştığım işe uyarlamak istedim. Böyle gelişti.
Paten sürmek en büyük tutkusuydu. Öyle ki tekerlekleri aşınana kadar durmamıştı.
Ben ekstrem sporları seviyorum. Atlamayı, zıplamayı, hoplamayı da çok seviyorum. Paten sürmeyi de çok seviyorum. Motor sürmeyi de seviyorum. Bu hissi anlatmak biraz zor. Bilmiyorum eğer spor yapıyor musunuz veya nasıl sporlar yapıyorsunuz bilmiyorum ama insanların arasından geçmek bile bana özgürlük hissi veriyor. O hızı alıp gitmek yani bambaşka bir duygu. Anlatılmaz, anlayamazsınız. <laughs> Patenle gezmeyi seviyorum. Patenle yol yapmayı çok seviyorum. Hareket yapmaktan çok uzun yola gitmeyi daha çok seviyorum. Buradan çıkıyorum mesela sahil kısmında oturuyoruz Zeytinburnu'nda. Sahil yolunda bisiklet yolumuz var. Çok seviyorum. Bisiklet yolundan Eminönü'ne gidiyorum. Eminönü'nden Taksim'e çıkıyorum. Taksim'den Mecidiyeköy'e çıkıyorum. Mecidiyeköy'den Beşiktaş'a iniyorum. Beşiktaş'tan işte tekrardan gerisin geri Zeytinburnu'na geliyorum. Yoruluyorum ama çok seviyorum. Sürekli farklı insanlar görüyorum. Farklı hayatlar görüyorum. Farklı yerler görüyorum. Tabii ki de değiyor. Patenle yaklaşık 200 bin kilometre yol yapmışımdır şimdiye kadar. Tekerleklerim eridi. <laughs>
Hem spor yapıyor hem de işini. Alper'in renkli çalışma stili ise elbette görenlerin dikkatini çekiyor.
Ya ben çok fazla hız yapan birisi değilim ama bunun hız limitinin 140 olduğunu biliyorum. 140 yapanı duydum. İnsanların çok hoşuna gidiyor. İlk önce gençlere çok iyi örnek oluyor. Ufak çocuklar bazen koşup sarılanlar oluyor. Gerçekten çok hoşuma gidiyor bu tür şeyler. Paten sürerken çok hoş tepkiler alıyorum. İnsanlar genelde çok olumlu yaklaşıyorlar bu duruma. Güler yüzlü davranıyorlar, selam veriyorlar. Video çekenler oluyor, fotoğraf çekenler oluyor. Çok hoşuma gidiyor. Bu durum gerçekten beni çok mutlu ediyor. Örnek olduğumu düşünüyorum. İnsanların spora ve işte bu tür şeylere yönelmesi beni çok mutlu ediyor. Zaten dışarıda bir yerde gördüğüm zaman da sürekli yardım ediyorum. Bilmeyen insanları öğretmeye çalışıyorum. Olumsuz yorumlar tabii ki de oluyor. Sen kocaman adamsın, patenle işin ne, işte sana yakışıyor mu? Bence paten sürmek, spor yapmak herkese yakışır. Bu 5 yaşındaki çocuğa da yakışır, 60 yaşındaki bir insana da yakışır. Herkes kendi yakıştırdığını yapar. Spor yapmak bence güzel bir şey. Tabii ki çalışma arkadaşlarımın da tepkileri var bu durum hakkında. Kendilerine de paten giydireceklerini düşünüyorlar. <laughs> Gerçekten yapabiliyorlarsa yapsınlar, bence güzel bir şey.
Ona göre insan işinde hep sevecek bir şeyler bulmalıydı. Çalışırken parmakla gösterilmenin sırrı da buydu.
İşimi severek yapıyorum tabii ki. İşimi de seviyorum. Çünkü genelde dışarıda geziyorum. Yani farklı yerler görüyorum. Dediğim gibi gezmeyi seviyorum ben. Ama bence daha çok işini severek yapmak değil de işinde sevecek bir şeyler bulmak önemli. Çünkü yani hepimiz farklı işler yapıyoruz. Bazılarımız maddi durumdan ötürü sevmediği işler de yapabiliyor. Ben de yaptım çoğu zaman. Ama işimde her zaman sevecek bir şeyler buldum. Bence bu daha çok önemli. Yani ben spor yapmayı seviyorum. Ayıp bir şey olmadığını düşünüyorum. Herkesin yapmasını, herkes yapamaz tabii ki ama insanlara spor yapmanın, paten sürmenin, özellikle paten sürmek ülkemize çok garip geliyor insanlar. Halbuki çok garip bir şey değil aslında. Bisiklet sürmekten bir farkı yok. Bunun garip olmadığını gösterebilmek istiyorum. Ayrıca korumalıklar tabii ki. Ben şu anda bayağıdır kullanıyorum pateni. Kötü kullanmıyorum. Çalışırken bile kullanabiliyorum. Ama korumalıklarımı her zaman takıyorum. Çok yararını gördüm. İnsanlara bunu göstermek istiyorum. Tabii çevremde çok genç var. Ben çoğundan büyüğüm. Abileri olarak görüyorum kendimi. Onlar da beni öyle, çok sağ olsunlar. Teşekkür ediyorum buradan hepsine. Korumalıklar ayıp bir şey değil. Kazasız kul olmaz. Kesinlikle takın.
Düşe kalka öğrenmişti paten sürmeyi. Paten sürenlere de tavsiyeleri vardı.
Patenle ayakta durmayı 3 günde öğrendim. Artık bir kendime güven geldi. Ayakta durabiliyorum dedim. Hafiften de bir ilerlemeye başladım. Bulunduğum yer bir kapalı alandı. Dedim ki artık kendime güvendim dedim. Ben sürmeyi biliyorum. Artık dışarı çıkabilirim dedim. Dışarı çıktım, böyle gece vaktiydi. Ya, o saatlerde sürüyorum. Eğer düşersem dedim kimse görmesin. Dışarı çıktım. Bir eğimli hafif bir yol vardı. İşte oradan aşağı doğru inerken çok güzel geldi bana. Dedim artık sürmeyi öğrendim. Çok iyiyim. İşte rüzgar bana karşı vuruyor. Gerçekten çok başka bir duygu. Bir süre sonra çok fazla hızlandığımı fark ettim. Yavaşlamak istedim ama şunu fark ettim ki ben durmayı bilmiyorum. Yavaşlamayı da bilmiyorum. Orada bir düşüşüm vardı. Hiç unutmuyorum onu. Gerçekten unutmuyorum. Kendimi yere atarak durmuştum. <laughs> Öyle bir düştüğüm anı var. Ama çok düştüm tabii ki de. Düşmeyi bile öğrenmeniz gerekiyor. Paten sürmek dikkatsiz insanlar için tehlikeli. Araba kullanmak da tehlikeli, motor kullanmak da tehlikeli. Uçak kullanmak bile dikkatsiz insanlar için tehlikeli. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Önlemlerimizi almamız gerekiyor. Ailem destekliyor beni spor yapmamı. İlk başlarda çok garip karşılıyordu onlar da. Ama şu anda destekliyorlar. Güzel kullanabildiğimi görüyorlar. Destekçilerim oldular.
Paten kulübü açmayı isteyen Alper'in insanlara bir de mesajı vardı.
Bu işi yapmadan önce çok farklı görürdüm. Yere atılan bir izmarit bile şu anda gerçekten çok garibime gidiyor. Ben atmıyorum tabii ki de şu anda ama bundan önce böyle değildi. İnsanlar sokaklara çöp atıyorlar. Gerçekten şu anda bana çok garip geliyor. Bazı şeyleri görmelerini istiyorum. Yere attıkları en ufak bir çöpü bile onu alan bir insan var. Bunu bilmeleri gerçekten hoşuma gider. Zeytinburnu'nda bir paten kulübü açmayı çok isterim. Oraya gençlerin gelmesini, bir şeyler öğretmeyi, onlardan bir şeyler öğrenmeyi çok isterim. Bu benim hayalim oluyor. Bunu yapmak için gerçekten uğraşırım.